Yemedi.
Paltı olsun sırtı ya.
Falt götürmemiş şuna. Ya falt götürmüyor. Tabi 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 teledim be.
Selamünaleyküm. Güzel dostlar, bizleri seyreden dostlarımıza tüm tüm selam olsun.
Aleykümselam. Selam söyle.
Arkadaşlar şu burası benim eski evin mevkii. Şöyle şuradan böyle burası. Böyle.
Mustafa ben çay içeyim.
Ha. Afiyet olsun. Bak kayna var. Bizim hanım da var. Kayınço hanım da var. Suzan da var. Hepinize afiyet olsun. Yorul.
Sağ ol.
Ne var bakalım? Oo. Vallahi ne kadar hem piknik hem çay hem de afiyet olsun. Kayna.
Böyle bak.
<laughs> Kayna afiyet olsun.
Sağ ol.
Olsun.
Hadi.
Şimdi burası e, benim arkadaşlar.
Böyle boklu ya.
Ha, Abdullah Kanoğlu. Şimdi burası benim evin önü bu şekil. Buradan böyle buraya güzelce temizleyeceğim. Buraya
Bak olsun at lan. Olsun at değil mi?
buradan böyle buraya temizleyeceğim. Buraya ıhlamur ağacı ve kiraz, dut. Buralara buraya temizlik yaptık arkadaşlar. Şöyle. Bak şimdi buradan buradan böyle alıva. Şu mevki burası amcamın. Buradan benim, burası aşağısı benim. Böyle buralar benim arkadaşlar. <clears throat> Burası eski ev, burası benim. Şimdi buralara temizlik yaptım. Buralara şey dikeceğim. Yemiş dikeceğim. Burayı ağaç vardı. Şu ceviz ağacı arkadaşlar. Bak bu buna ceviz oluyor. Buradan böyle burası benim. Bak. Burası sınır arkadaşlar. Sınır böyle. Buradan geliyor böyle. Bu şekil böyle. Bak yemiş aldım. Yemişleri diktim. Buranın mevkisi iki metre arkadaşlar. Yandaki amcamın oğluyla anlaştım. İbrahim'le beraber anlaştık. Burayı iki metre, iki metre o yanaşmayacak. iki metre ben. Şu anda yemişlerimiz bunlar arkadaşlar.
Her biri bunun arasında beş metre arkadaşlar. Bak beş metre. Böyle buradan. Bak kuyuları. Bak şu şekil e, vatandaşın anlaması için bak arkadaşlar. Bak buradan böyle böyle aşağı dibe doğru. Buradan şöyle aşağı yol ta oradan geliyor. Karşıki geldiğimiz yol şuradaki evde şu anda görülen aşağı evden benim ev arkadaşlar. Bak hem bu şekil bu şekil böyle yukarıdan sonra dik. Bak buradan buradan böyle aşağı dereye kadar dibe kadar şu anda benim arkadaşlar. Böyle şu ağaçlar şu şekil böyle. Buradan da bak buradan heh, buradan böyle sınır şu. Bu sınır. Şimdi buradan böyle baktığımız zaman bu tarafı sol, e, sol tarafı biraderin. Buradan bu tarafı böldük şu anda. Ha, şu anda burası bu mevki benim mevki arkadaşlar. Cevizleri diktim. Elmalı armutlar var. Bak şu anda bak kuyularını derin kazdım. Hem hem dibine hem hem aşağı hem yukarı beş metre arkadaşlar. beşe beş. Ha, arazimiz böyle şey olduğu için şurada kara üzüm, üzüm diktim oraya. Ee, üzüm bağı aldım. Ha, buradan buradan bu şekil böyle sınır bu. Sınır. Sınırdan bu tarafa böyle bu şekil böyle böyle buralar benim arkadaşlar. Cevizlerimizi diktik. Elma, armut.
Bak kuyularımızın dipleri geniş oldu. Bu şu anda kiraz arkadaşlar. Çok geniş. Ee, aşı yerine kadar aşı yeri buraya arkadaşlar. Şu anda bak aşı yerine koymadık. Doğu batı gelecek şekilde. Bak. Buradan böyle bu şekil. Böyle sınırımız bu. Şu an, şu an benim sınır bu böyle. Buradan yukarı kadar sınır. Buradan bu tarafı benim. Mancalarımız var. Bak bunlar kiraz. Bunlar vişne, kayısı, dut, armut, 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 hurma, hurma.